Arkadaşlar merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de çok iyiyim. Şunlara şey yetiştiremedim dostlar. Su yetiştiremedim. Yetiştiremediğim için 2 suluk taktım. Çünkü 5 tane yavrusu var. Şimdi ben bu videomda size Sultan Papağanı ve Muhabbet Kuşu 2021 fiyatlarından bahsedeceğim. Şimdilik olan fiyatlardan bahsedeceğim dostlar. Daha sonra neler olur Allah bilir dostlar. <clears throat> Bu arada kuşlar huzursuz olmasın diye ben fiyatlardan bahsederken şunlara şöyle yumurta maması yaptım. Sadece yumurta veriyorum. Kuluçka dönemindeki kuşlara. Diğer dönemlerde de biliyorsunuz havuç falan karıştırıp veriyorum dostlar. Şimdi bu telefonu şuraya sabitleyeyim. Kuşlarımız muhtemelen 25-26 günlük oldu. <clears throat> Şu kaşık şuradan girer mi? Yalnız yumurtanın yarısını da döktüm. Neyse, sağlık olsun. Yani yerden yemesi hiç hoş bir durum, sağlıklı bir durum değil ama yapacak bir şey yok. Diğer kuşları rahatsız etmeden hemen oradan çekilip şunu da muhabbet kuşlarına vereyim. <clears throat> Arkadaşlar <clears throat> bu arada muhabbet kuşlarım yavruları da büyüdü. Onun anne babası sıkıntılı olduğu için, nasıl sıkıntılı? Ben kapıyı açtığımda şey yapıyorlar, dışarı fırlıyorlar. O yüzden dikkatli olmam gerekiyor. Tamam. Mamamızı verdik dostlar. Mamamızı verdik. Şimdi rahat rahat konuşabiliriz. Arkadaşlar bu 2021 Ocak sezonundan bahsediyorum. Kapılar açılır. Fiyatlar düşer. O zaman fiyat değişir. O ayrı bir konu. <clears throat> Ama şimdi fiyatlar yüksek. Önce ondan bahsedeyim. Şimdi fiyatlara geçelim dostlar. Tabi bu benim verdiğim fiyatlar değil. Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi Sultan papağanlarında en ucuz, en uygun tür, cins artık ne derseniz klasik cinsler, grey dediğimiz şu bir grey yavru dostlar. Şimdi 2021 yılında şu süpürge galiba şeyi bayağı bozmuş, otantikliği. <laughs> Neyse problem değil, mecbur yerleri süpürdüğüm için onu kullanıyorum.
2021 Ocak ayında bu greylerin toptanı 400-450 TL. Yani toptan ne demek ondan bahsedeyim. Toptan üreticiden Pet Shop'un aldığı fiyat. Mesela üretici benden bu fiyata alıyor 400-450 TL. Bu adamın kirası var. Verdiği vergi var. Ondan sonra ödediği elektrik, su var. Yani bunu 400-450 liradan üreticiden alıp 550, 550, 600 civarı şu an bulabileceğiniz en ucuz kuşlar. En ucuz bulacağınız sultan papağanı cinsi bu grey cinsi dostlar. Yani 400-450'den alıp 550-600'e falan şeye veriyor. Şimdi ikincisi <clears throat> bu arada kaç grey var burada? Şunu yanağını görüyorsunuz. Grey. Bu da grey. Şuna bakayım dostlar. Hemen şuna bakayım. Bir dakika, şu kapıyı kapatıp şey yapayım. <clears throat> Şu arkadaşlar, çünkü white face'lerde şey oluyor dostlar. White face'lerde bazen dişilerde siyah olup grey gibi görünebiliyorlar. Şunun ama greylerin en önemli şeylerinden biri, kızım bir susar mısın? Yanaklarının kırmızı olması. Şöyle göstereyim. Yanakları turuncu. Turuncu kırmızı ne derseniz. Arkadaşlar dediğim gibi şu grey, şu grey, şu grey şu an toptan satımı 400-450 TL. Şimdi size bir white face göstereyim. <clears throat> Şu white face yavru muhtemelen erkek olacak diye düşünüyorum. Şöyle tatlı bir kuş. Bunların şu an toplam fiyatı 500-550 TL. Tekrar söylüyorum. 500-550 TL benim fiyat değil. Ben genelde kimseyi kırmamaya çalışıyorum. Zaten <clears throat> bakıyorum eğer art niyetli biri değilse yeri geldiğinde Grey 400'den de verebiliyorum dostlar. Şimdi gelelim diğer mutasyon renklerine. Şu yavru acaba grey mi?
Daha küçük, daha küçük ve bunların şeyi boş. Kursakları boş. Arkadaşlar şimdi Lutino'dan bahsedeyim. Lutinolar ortalama Wi-Fi ise aynı fiyatlar. Onlar da toptan fiyatı 500-550 TL. Yani 500-550 TL'ye alıp karını koyup minimum şu an piyasada 600-650 TL'den aşağı Lutino Wi-Fi yok dostlar. Yani olsa ben gider alırım. Zaten ben şunları aldığım fiyat aşağı yukarı belli. O yüzden piyasaya hakimim dostlarım. Yani toparlarsak <clears throat> Grey yavru toptan 400-450, Albino White Face 500-550, 2021 Ocak ayından bahsediyorum. <clears throat> Albinolar da <clears throat> şu an toptan 750-800 TL'den alıcı buluyor. Altını çiziyorum, toptan. Ve şimdi muhabbet kuşlarından bahsedeceğim dostlar. 2021 Ocak ayı muhabbet kuşu ve sultan papağanı fiyatları. Arkadaşlar <clears throat> muhabbet kuşlarında gördüğünüz en ucuz kuş bunlar. Bunlar yerli ve yeşil renkteler. Yerli ve abi bunlar niye böyle korkak olmuşlar ya? Çünkü ben bunları yerine değiştirdiğimde tekrar farklı geldiğimde farklı bir yerde buluyorum. O yüzden kuşlar hafif korkak oluyor dostlar. Şimdi neyse fiyatlara geçeyim. Arkadaşlar merhaba. Video kapanmış, kusura bakmayın. Şu an gördüğünüz piyasadan bulabileceğiniz en ucuz kuş türü yerli yeşil muhabbet kuşları. Yani bunlar, yani piyasada daha ucuzu yok. En ucuzu bunlar. Bunların toptanı ortalama 60-65 TL. Yani üreticiye minimum 70-75 <clears throat> TL'den geliyor. Tabii renk değişimi olunca mesela lutino, albino falan olunca minimum 80-90 TL oluyor. Bu yerli kuşlar için bahsediyorum. Çekler 110, 120, jumbolar 150, 200, şovlar kalitesine göre, şov zaten ayrı bir dünya. 200-250'den <clears throat> başlıyor dostlarım. Yani bunlar söyleyeceğim toplam fiyatlar. Yani şu kuşu Pet Shop'ta 70-80 liradan aşağı mümkünatı yok. Bu şartlar altında Bulamazsınız dostlar. Tabii albino olur, lütino olur. Bu ayrı bir konu. Bu kadar söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Size hemen muhabbet diğer yavrularımı da gösterip videomu kapatayım dostlar. Şöyle üst üste binmiş keratalar. <clears throat> Kaç yavrumuz var? Abo kuş düştü. Gel lan buraya kerata. Arkadaşlar bu DF yavrumuz. Şöyle göstereyim. Hiç çok yaramaz. Bunu sahiplendirdik. Şöyle şu mavi, güzel masmavi yavrumuz. Şunların rengi hakkında hiçbir fikrim yok dostlar. Neden o altta kalmış? Altta kalan cana çıksın. Cana çıksın mı oynuyorsunuz? Anlamadım. O kuşta bir problem var. Şu yavruya bakarsanız. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada bitiriyorum. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Ben şu altta kalan bir kuşla ilgileneyim. Onu bir düzeltmeye çalışayım dostlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Esenle kalın.